Merhaba değerli arkadaşlar. Eş durumuyla ilgili, yani mazeret tayinleriyle ilgili bir öğretmen arkadaşımızın sorusu vardı. Hocam ben eş durumu yapacağım. İşte eşimin bulunduğu ilçeden en uzak 90 kilometre sınırına kadar bir yere veriliyormuşum il emriyle. Yani daha uzak bir yere gitme durumum var mı? Yani böyle bir şey var mı diye sormuş işin özeti. 90 kilometreden uzak bir yere gönderilebilir miyim diye sormuş. Yani aslında her sene sorulan bir soru bu. Her sene de aynı cevabı veriyoruz. Hayır. Yani böyle bir şey yok arkadaşlar. Hiçbir kitapta yazmıyor. Yani bu yine buralarda da sorulmuş. İşte eş durumu tayini yapmak isteyen memur ve öğretmenler hayatlarında bir defa dahi olsa bu şekilde bir ifade duymuştur. Ne Danıştay kararlarında ne de bize ulaşan idare veya bölge idare mahkemesi kararlarında eş durum tayinlerini 90 kilometre ile sınırlandırıldığına dair bir mahkeme kararı bulunmamaktadır. Yani arkadaşlar diyorlar ki işte Danıştay'ın kararı var bu şekilde. İşte hocam birisi tayin olmuş, 90 kilometreden uzak bir yere vermişler. Mahkeme yoluyla işte eşine yakın 30-40 kilometrelik bir yere verilmiş. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Hele büyük İstanbul, İzmir, Ankara gibi yerlerde 200 kilometreye kadar birini A ilçesine, birini C ilçesine veriyorlar. Aralarında 150-200 kilometre var. Yani 2-3 saatlik yol oluyor. Yani bunlarla çok karşılaştık. Yani daha il dışından özür grubuyla gelen bulunduğum ilde bile öğretmen arkadaşlar var. Eşinden 100 kilometre, 150 kilometre uzakta. Yani orada ayrı bir ev tutulmuş, orada ayrı bir ev tutulmuş. Yani nasıl aile birliği bu diyorlar, sistem ediyorlar. Haklılar da belki ama böyle bir karar yok. Buraya dikkat çekmek istiyorum özellikle. Yani 90 kilometre ile sınırlandırılan bir eş durumu tayini yok arkadaşlar. Yani 150 kilometre uzağa da veriliyor. Yani uzak yerlerde, İstanbul gibi yerlerde 200 kilometreye kadar çıktığını biliyoruz. İzmir gibi yerlerde özellikle daha sıkışık. Yani 150-200 kilometreye kadar iki eşin arasındaki mesafenin çıktığını biliyoruz. Zaten bu yüzden dolayı sistem ediyorlar ya. Yani diyor bu nasıl eş durumu? Şu anda da ben eşimle aile birliğini sağlayamadım. Birisi 3 saatlik bir mesafede, diğeri diğer tarafta, iki eş arasında 3 saat var. Yani hafta sonundan hafta sonuna. O da her zaman değil. Bu yüzden dolayı sistem ettikleri de oluyor. Onu demek istiyorum arkadaşlar. 90 kilometre ile sınırlandırıldığına dair herhangi bir ibare, mahkeme kararı, yönetmelik yok. Daha uzak yerlere de verilebilirsiniz. Yani buna dayanaraktan bazı arkadaşlarımız işte ben tercihte bulunmayacağım ya da uzak yerleri yazmayacağım. İşte neresi gelirse nasıl olsa 90 kilometre içerisinde bir yer çıkacak bana diyorlar. Ama daha uzak yerlerde çıkabiliyor, yanılıyorlar, üzülüyorlar daha sonra. Buradan soran arkadaşlarımıza da cevaplamış olalım bunu. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.